Merhaba, buyurun.
Merhaba. Alanur Hanım'a bakmıştım.
Ee, siz isterseniz geçin biraz resimleri inceleyin. Kendisi gelir birazdan.
Bunu kargoladıktan sonra müşterinin mailini alalım mutlaka ama. Ne işin var senin burada? Sanata mı merak sardın? Ne oldu?
Merhaba.
Ne istiyorsun?
Size yardım etmek.
Çık git buradan, sana patlayacağım şimdi. Hadi.
Ben gerçekten size yardım edeceğim.
Bana bak küçük truvatı. O sahibine söyle, yardımımı kabul etmiyor de. Hadi.
Burada olduğumdan kimsenin haberi yok. Mektupla ilgili gerçeği bildiğimden de. O mektupları halamın yazdığını ispat etmenize yardım edebilirim.
Ya bana oyun oynuyorsan?
Oyun değil.
Niye bana yardım edeceksin?
Çünkü ben de mağdurum. Ve yaşadığım acının hesabının sorulmasını istiyorum. Halam bana da ihanet etti. Babam da buna belli ki göz yumdu. Benim acıma rağmen.
Sen nereden biliyorsun bunları?
Konuşurlarken duyduklarımdan. Nasıl ispat ederim bilmiyorum. Yine de bunu ortaya çıkarmak istiyorsanız benden başka bir seçeneğiniz yok.
Benim mi sana ihtiyacım var yoksa senin mi bana ihtiyacın var acaba? Aklın sıra benimle birlik olacaksın, kızımı boşatacaksın. Sen de hayatına kaldığın yerden devam edeceksin, öyle mi? Siz hala yiyen muhteşem bir couple olmuşsunuz maşallah. Ama bu zekayla harcanıyorsunuz hayat.
Halamın haberi yok diyorum Alanur Hanım. Sizi nasıl inandırabilirim?
Hayır, böyle denizaltı gibi alttan alttan gitmek onun işleri ya, o yüzden diyorum. Ayrıca sen halan gibi mi olmak istiyorsun? Ona mı özeniyorsun? Bak kızım, bir erkek için o kadar küçülmeyeceksin. O kadar düşünmeyeceksin. Sen neredeyse canından oluyordun. Ama siz hastalıklı <laughs> seviyorsunuz tabii, değil mi?
Ben halam değilim. Olmadığımı da herkese göstermek için buradayım.
Halam belli ki o olmamı beklemiş benden. Ne hissettiğim umurunda bile olmamış. Kimsenin umurunda değildi o evde. Bu yüzden onlara cevap vermeden kös kös gitmeyeceğim o evden.
Tamam. Diyelim inandım. Planın ne?
Plan yapmadım.
<laughs> Nasıl plan yapmadın? Yani tek bir kurşunun vardı, onu da buraya gelerek mi harcadın?
Siz benden yardım istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
Tamam tamam, celallenme şimdi. Aa. Güven sınava tabidir Hanifeciğim.
Hatice,
Pardon. Ama Hanife de fena değil yani sonuçta. Tamam tamam, kızma. Olur. Bir bakalım bakalım neler yapabiliyorsun.
ne var aklınızda?
Ay hayatım dur, daha yeni konuştuk. Yani şimdilik işte kızımı oradan kurtarmak. Sen gözünü kulağını açık tut. Biz bir yolunu buluruz illaki. Teşekkürler geldiğin için, çok sağ ol. Hatice, Hatice. Eğer bu anlattıkların doğruysa sen ne bana ne de Aslı'ya yardım ediyorsun. Bunu unutma. Sen kendine yardım ediyorsun, tamam mı? Bir hedefi olan illa bir yol bulur. Eğer yoksa öyle başkasının yolunda kaybolur gidersin. Bak benim mesela her zaman hedefim vardır. Eğer senin de varsa seni tebrik ederim. Ama yok ben oyun oynuyorum diyorsan bunu sana asla tavsiye etmem. Çünkü Seher'in yanında ancak bir piyon olabilirsin.
Zamanla ne kadar gerçek olduğunu anlarsınız Alanur Hanım. İyi günler.
İyi günler.